Herkese merhaba arkadaşlar. Transfer haberleri ve günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Süper Lig'in en iyi 3 yabancı oyuncusu kim? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. İtalya Serie A ekiplerinden Milan, 24 yaşındaki Fransız sol bek Hernandez'in sözleşmesini 2026'ya kadar uzattığını açıkladı. 2019 senesinde Real'den Milan'a transfer olan yıldız oyuncu bu sezon takımıyla çıktığı 27 maçta 4 gol atıp 8 de asist yaptı. 24 yaşındaki sol bek Fransa milli takımının da vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Polonya ekiplerinden Cracovia en son Shakhtar'da forma giyen tecrübeli Ukraynalı futbolcu Konoplyanka'yı kadrosuna kattığını açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada 32 yaşındaki futbolcuyla bir yıl opsiyonlu 6 aylık sözleşme imzalandığı duyuruldu. Konoplyanka'nın adı daha önce transfer dönemlerinde Süper Lig ekipleriyle de anılmıştı. Kariyerinde Sevilla ve Schalke'de de oynayan futbolcu 86 defa Ukrayna milli takımının formasını giydi. 2020'de Fransa'ya transfer olan Burak Yılmaz, geçen sezon ligde attığı 16 golle Lille'in Paris Saint-Germain'i geride bırakarak şampiyonluğa uzanmasında büyük rol oynamıştı. Dört büyüklerin hepsinde forma giyen sayılı oyuncular arasında yer alan 36 yaşındaki forvet, Türkiye'de son olarak Beşiktaş'ta oynadı. Teknik direktörlük yapan Fikret Yılmaz, oğlu Burak Yılmaz'ın Fransa'daki performansını Radyo Spor'da katıldığı yayında değerlendirdi. Burak bence bu sezonda iyi oynuyor ama takım olarak iyi gitmiyorlar. Teknik direktörlük değişikliği, kulübün iyi oyuncuları satıp yatırıma gitmesi gibi nedenlerden dolayı işler istedikleri gibi gitmedi. Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea ile eşleştiler. Chelsea mutlak favori değil. Ayrıca oğlumun takımı Şampiyonlar Ligi'nde oldukça iyi oynuyor. Fikret Yılmaz, Burak Yılmaz'ın Lille'den ayrıldıktan sonra Türkiye'ye dönebileceğini belirtti. Marka'ya göre Barcelona, yaz transfer döneminde Haaland'ı transfer etmek için yarışı kazanmalarını sağlayacak son bir saldırı planlıyor. Norveçli golcünün sezon sonunda Borussia Dortmund'dan ayrılması beklenmekte. Barça, Real Madrid, Paris Saint-Germain ve Premier Lig'deki büyük kulüplerin önüne geçecek bir teklif hazırlıyor. Teklifin içinde ise Dembele ile Haaland'ın takas planı gündemde. Yeni teknik direktörü Torrent'le ilk galibiyetini hedefleyen Galatasaray'dan son dakika transfer haberleri gelmeye devam ediyor. Galatasaray'da tüm camia Kayserispor galibiyetine odaklandı. Teknik heyet rakiplerini A'dan Z'ye analiz etti. Ayrıca Galatasaraylılar moral bulsun diye Gomis takımı yemeğe götürdü. Başkan Burak Elmas da Florya'ya çıkarma yapıp prim sözü verdi. Bu arada Galatasaray'ın yıldızı Kerem'le ilgili flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Galatasaray'ın 9 gol 6 asistle en iyisi olan Kerem Aktürkoğlu için Avrupa kulüpleri sıraya girdi. Fransa ve Almanya'dan sonra İngiltere'den de talibi çıkan Kerem'i Brentford yakından takip ediyor. Halil Dervişoğlu'nu kiraladığı Galatasaray'ın maçlarını izleyen İngiliz scoutlar Kerem'i hayranlıkla izledi. Brentford 23 yaşındaki yıldızla ilgili Halil'den de bilgi aldı. Halil Dervişoğlu çok iyi anlaştığı Kerem'le ilgili olumlu referans verdi. Premier Lig ekibi Kerem Aktürkoğlu için sezon sonunda teklif yapma kararı aldı. Bu sezon Süper Lig'de lider Trabzon'un 20 puan gerisinde kalan Beşiktaş gelecek sezon için kadro planlamasına başladı. Kartal'ın hedefinde Boupendza ve Ekuban var. Siyah beyazlar sezon başında Trabzon'dan İtalya Serie A ekibi Genoa'ya transfer olan Ekuban'la prensip anlaşmasına vardı. Genoa ile 2024 yılına kadar kontratı bulunan 27 yaşındaki oyuncu İtalyan ekibiyle yollarını ayırma kararı aldı. Siyah beyazların hedefindeki diğer bir isim olan Boupendza ve kulübü Al Arabi ile temaslar başlamış durumda. 25 yaşındaki forveti satın alma opsiyonuyla kiralama seçeneğini de değerlendiren siyah beyazlar transferi bir ay içinde tamamlamanın hedefinde. Öte yandan İspanyol basını Beşiktaş'ta kalmak isteyen Pjanic'in maaşının sadece 3'te 1'i olan 2,5 milyon euroluk bölümün Beşiktaş tarafından ödendiğini bildirdi. Beşiktaş'ın oyuncuyu satın almak istemesi halinde 7,5 milyon euronun tamamını ödemesi gerektiği, bunun da çok karmaşık bir durum olduğu vurgulandı. Deneyimli forvet Diego Costa uzun süre Fenerbahçe'nin gündeminde yer almıştı. Ara transfer döneminde bu işin bitmesi beklenirken Fenerbahçe transferden çekildi. Diego Costa'nın adıysa bahis skandalına karıştı ve Brezilya'da soruşturma kapsamına alındı. Bütün bunlar yaşanırken Rusya'da spor gazetecisi Utkin bu transferin neden gerçekleşmediğini açıkladı. Utkin yaptığı açıklamada Costa Fenerbahçe'ye sürekli olarak Zenit ve Krasnodar'ın kendisini istediğini söyledi. Ancak iki takım da Costa ile ilgilenmiyordu. Fenerbahçe bunu öğrendi ve futbolcunun tavrından rahatsız oldu. Bence transfer de bu sebeple gerçekleşmedi dedi. Son olarak Atletico Mineiro forması giyen 33 yaşındaki futbolcu halen boşta bulunuyor. Yasa dışı bahis iddialarının ardından da Costa'nın özellikle Brezilya'da herhangi bir takıma gitme şansı bulunmuyor. Alınan bilgilere göre Fenerbahçe için Diego Costa transferi tamamen kapanmış durumda. Süper Lig'de Trabzon'un arkasında zirve yarışını sürdüren Konya, yeni sezon adına da transfer çalışmalarına devam ediyor. Konyaspor geçtiğimiz ayda gündemine gelen Cluj'dan Bilal Omrani'nin transferini sezon sonunda bitirmek hedefinde. Foot Mercato'nun haberine göre sezon sonunda kontratı bitecek olan Omrani takımdan ayrılmaya hazırlanırken en ciddi talip olarak Konyaspor öne çıktı. Konyaspor'un yanı sıra ise Suudi Arabistan ekibi Al Faisali ve yine Romanya'dan Steaua Bükreş'in de oyuncuyla ilgilendiği belirtiliyor. Alt yaş gruplarında Fransız futbolunun en önemli yeteneklerinden biri olarak gösterilen Omrani, beklentileri karşılayamayarak 2016'da yetiştiği Marsilya'dan ayrılarak Cluj'a transfer olmuştu. Bu sezon takımıyla 31 maça çıkan 28 yaşındaki forvet takımına 7 gol, 4 asist katkı sağlayabildi. Marsilya doğumlu olan Zinedine Zidane'a hemşerilerinden Paris Saint-Germain'in başına geçmemesi yönünde bir istek geldi. 1998'de Fransa formasıyla Dünya Kupası'nı kaldıran Zidane, oyunculuk kariyerindeki sayısız başarının ardından teknik direktörlük deneyiminde de kısa sürede efsaneleşmeyi başardı. Real'den ayrıldığından bu yana takım çalıştırmayan Zidane'ın bu yaz Paris Saint-Germain teknik direktörlüğüne getirileceği konuşuluyordu. Paris Saint-Germain'in 2021-22 sezonu bitiminde Pochettino ile yollar ayırması beklenmekte. Pochettino'nun adı teknik direktör arayışını sürdüren Manchester United'la anılmakta. Geçici olarak United'ı çalıştıran Rangnick gelecek sezondan itibaren danışmanlık görevini yürütecek. Pochettino'nun Kırmızı Şeytanlara gitmesi halinde Paris Saint-Germain'de görevin bir numaralı adayı Zidane. Futbolculuk döneminde 4 yıl bordo forması giyen Zidane, 96'dan itibaren kariyerini yurt dışında sürdürdü ve ne oyuncu ne de teknik direktör olarak ülkesine bir kez daha dönmedi. Cuma günü doğduğu toprakları ziyaret eden Zidane'a Marsilya taraftarlarının bir mesajı vardı. Teşekkürler Zizou, Paris'e gitme Zidane. Geçen yaz Real Madrid'deki görevinden ayrılan Zidane, sezon başından bu yana adı birçok kulüple anılmasına karşın hala boşta. Solskjaer'in görevden alınmasının ardından Manchester United için Zidane ismi gündeme gelmiş ancak Fransız teknik adamın Premier Lig'de çalışmaya sıcak bakmadığı öne sürülmüştü. Takımında Messi ve Neymar gibi yıldızları barındıran Paris Saint-Germain'in Zidane için cazip bir adres olacağına şüphe yok. Paris Saint-Germain'in elindeki büyük mali güç de Zidane'ın takıma istediği eklemeleri yapılmasını kolaylaştırabilir. Ancak bu senaryonun gerçekleşmesi için öncelikle Paris Saint-Germain'le 2023'e kadar kontratı bulunan Pochettino'nun görevden ayrılması bekleniyor. Bu gerçekleşirse Zidane'ın Marsilya'nın ezeli rakibine gidip gitmeme konusunda zorlu bir karar vermesi gerekecek. Bu sezon şampiyonluk yarışına havlu atan Fenerbahçe yeni sezonun planlamasına başladı. Başta Löw ve Jesus olmak üzere birçok teknik adamla görüşmelerde bulunan Sarı Lacivertler transfer konusunda da sessiz ve derinden adımlar atıyor. Sezon sonu kontratı bitecek olan futbolcularla ilgili çalışmalar yürüten yönetimin ilk hamleyi yaptığı öğrenildi. Gelen bilgilere göre Fenerbahçe, Sociedad forması giyen Adnan Januzaj'a resmen talip oldu. Sezon sonunda İspanyol kulübüyle sözleşmesi bitecek olan Türk asıllı Belçikalı yıldızın menajeri Sina'yla temasa geçen Sarı Lacivertlerin kısa süre içinde bir görüşme yapması beklenmekte. Januzaj'la çok sayıda takımın ilgilendiği ve menajer Sina'nın tüm teklifleri değerlendirdikten sonra kesin kararını vereceği belirtildi. Daha önce Manchester United ve Dortmund formaları da giyen 27 yaşındaki futbolcu hücumun her iki kanadında da ve 10 numara pozisyonunda da görev yapabiliyor. Türk bir baba ve Kosovalı bir annenin çocuğu olan Adnan Januzaj'ın geçtiğimiz yıllarda ismi Türk milli takımıyla da anılmıştı. Ancak yıldız futbolcu tercihini Belçika'dan yana kullanmıştı. Artem Zuba'nın sezon sonunda Fenerbahçe'ye transferi konusunda Zenit'in eski futbolcularından Maxim Demenko açıklamalarda bulundu. Artem 33 yaşına geldi ama ben hala gençliğindeki seviyeye sahip olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe söylentileri var. Yurt dışında oynayabilir. Zenit onunla mukavele yenilemezse Rusya'da kalacağını sanmıyorum. Bu durumda yeni gideceği takımda maddi bakımdan çok sağlam bir sözleşme imzalayacaktır dedi. Bu sezon Rusya'da 17 lig maçına çıkan 33 yaşındaki deneyimli futbolcu 10 gol atmayı başarırken 6 da asist yaptı. 1.96'lık boyuyla hava toplarında çok etkili olan Zuba, Rusya milli takımının da vazgeçilmezleri arasında bulunuyor. Artem milli formayla 55 karşılaşmaya çıkarken tam 30 gol atmayı başardı. Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon için golcü hattında tecrübeli bir forvet istediği ve bu sebeple Zuba'yı gündemine aldığı öğrenildi. Artem boşa çıkacağı için bonservis bedeli ödenmeyecek. Transfer market verilerine göre piyasa değeri 9 milyon euro olan Artem Zuba, hava toplarındaki etkinliği ve güçlü fiziğiyle oldukça dikkat çekmekte. Fenerbahçe'nin 2018-19 sezonunda kadrosuna kattığı genç yetenek Ferdi Kadıoğlu hakkında son günlerde flash gelişmeler yaşandı. Futbolda bu sezon beklentileri karşılayamayan bir performans sergileyen Fenerbahçeli ekipte Ferdi Kadıoğlu belirsizliği sürüyor.
Hollanda ve Kanada milli takımlarında seçme hakkı bulunan 22 yaşındaki oyuncu geçtiğimiz aylarda Türk milli takımını seçmişti. Dünya Kupası yolunda playoff maçında Portekiz'e karşı Kuntz'un şans vermesi beklenen Ferdi için flash bir iddia ortaya atıldı. Fenerbahçe'de oynadığı futbolla taraftarın ve teknik heyetin beğenisini kazanan genç oyuncu henüz yeni anlaşma imzalamadı. Bu sezon oldukça kötü bir sezon geçiren Fenerbahçe zirve yarışından uzak kalsa da Ferdi Kadıoğlu performansıyla beğeni topladı. Takımın değişilmez ismi olan genç oyuncu kenar bölgelerin hemen hemen hepsinde forma giydi. Ferdi Kadıoğlu bu sezon toplamda 27 karşılaşmada Fenerbahçe formasını giydi. Türk oyuncu rakip fileleri iki kez havalandırdı. Takım arkadaşlarına 2 de asist yaptı. Güncel piyasa değerinin 8 milyon euro olduğu Ferdi Kadıoğlu'ndan Sarı lacivertli yönetimin yüksek bonservis beklentisi bulunuyordu. Ancak yeni sözleşme görüşmelerinde henüz anlaşma sağlanamayan yıldız adayının Premier Lig ekibiyle anlaştığı söylendi. 22 yaşındaki oyuncunun İngiltere Premier Lig ekibi Brighton'a sezon sonunda transfer olacağı iddia edildi. İngiliz ve Hollanda basında çıkan haberlere göre Ferdi Kadıoğlu sezon sonunda bedelsiz olarak Fenerbahçe'den ayrılacak. Tecrübeli futbolcu Brighton'da 5 yıllık sözleşme imzalayacak.